Merhabalar arkadaşlar ve sevgiler diliyorum. Bu videomuzda Merkür'ün Balık burcundaki seyahatinden bahsetmek istiyorum. 16 Mart'ta Balık burcuna seyahatine başlıyor Merkür ve 4 Nisan tarihine kadar da bu seyahati devam ediyor. Şimdi tabii bunların burç yorumları için aslında haftalık burç yorumlarında değindim buna kısa kısa. Dolayısıyla burada sadece genel etkilerden bahsetmek istiyorum. Şimdi Merkür gezegeni kişisel bir gezegen. İletişim kabiliyetimizi, becerimizi, işte ne bileyim zekamızın işleyiş mekanizmasıyla alakalı mantığımızı kullanmak, işte mantıksal ve zihinsel çerçevede organize etmek, planlamak, programlamak, düzenlemek konularıyla ilgili bir gezegen olduğu için. Şimdi Balık burcu yani Merkür Başak burcunda yüceldiği için ve hemen Başak'ın karşısındaki Balık burcunda tam karşıt enerjide zararda olduğu için birazcık bu Merkür temsil eden tüm bu konularda yavaşlama, aksaklıkların çıkması, işte ne bileyim dalgınlaşma, unutkanlık, problemler gibi şeyleri deneyimleyebileceğimizi söylüyorum. Ama tabii beni az çok tanıdıysanız biliyorsunuzdur. Zararda olsa bile ben burada olumlu olarak madem böyle bir seyahati var Merkür'ün, bundan en etkin şekilde nasıl faydalanabiliriz, bunu nasıl avantajı çevirebiliriz kısmını sevdiğim için biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Ama tabii öncelikle bir şeylerden de bahsedeyim. Yani yapılması gereken ya da yapılmaması gerekenlerden bahsetmek istiyorum. Aslında Merkür Balık hani Merkür retrosu gibi biraz çalışıyor. Biraz. Neden? Çünkü bir kere unutkanlık, dalgınlık olduğu için, kopukluklar olduğu için, zihnimizi odaklama konusunda biraz zorlanabildiğimiz için, yanlış algılamalara açık olduğumuz için iletişim konusunda. O yüzden yine diyelim ki bir projeniz var, bir imza atılacak bir şey var, elektronik bir eşya alımı var. Yani önemli bir gündem var. Zihninizi ve el becerinizi ilgilendiren önemli bir gündem var. O zaman normalde 2 defa okuyorsanız, 2 defa kontrol ediyorsanız artık Merkür Balık seyahatinde 4-5 defa kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Ya da bir şey almadan önce, özellikle elektronik eşya almadan önce yine çok böyle inceleyip sık dokumanızı, iyice emin olmanızı, hatta gerekiyorsa biraz daha sonra Merkür Balık'tan geçince almanızı tavsiye ediyorum naçizane. Bunlar dikkat edilmesi gereken noktalar dediğim gibi. Peki şimdi olumlu tarafları nelerdir Merkür Balık seyahatinde? Aslında sezgilerimizin çok kuvvetli olacağını söyleyebilirim. Kolektifle bağımızın çok güçlü olacağını söyleyebilirim. Yaratıcılığımızın arttığını, ilhama açık olduğumuzu, ondan sonra nasıl diyeyim spiritüel konular, bilinçaltı konuları, sanatsal faaliyetler ve görsel hafızamızın çok daha iyi olduğunu ve iyi çalışacağını söyleyebilirim. Dolayısıyla burada ne yapabiliriz peki? Evet, rutin hayatımızın işleyişinde tabii ki de ben burada şey diyemem ya, proje varsa bırakın projeyi falan, öyle bir dünya olmadığı için orada gereken dikkati ve özeni gösterdikten sonra artık birazcık daha kendimizle ilgilenme, kendi yeteneklerimizi keşfetme, işte bilinçaltı konularıyla ilgilenme ya da kendi kendimize terapi yapma vesaire. Terapi yapma derken tabii ki terapist gerekiyorsa oralara gidilir ama hani kendi kendini şifalandırma çalışmaları için normalde yaparsınız ama çok bir işe yaramıyor gibi hissedersiniz ya, Merkür Balık seyahatinde bunun daha çok işe yaradığını gözlemleyebilirsiniz. Gökyüzünün bu anlamda desteğini yanınızda hissedebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi toplumsal olarak ve bireysel olarak aslında çok böyle hissiyatı, yani hissiyatı ve duyguları ve maneviyatı ön planda tutacağımız, hatta böyle konuşurken, iletişim kurarken biraz daha böyle akıl süzgecinden değil de kalp süzgecinden geçirerek bir şeyleri konuşup algılayacağımız bir zaman diyebilirim. Tabii gölge tarafıyla bir yandan da bir gölge tarafı daha var biliyorsunuz ki Balık burcunun. Kendini feda etme. Ne konuda? Zihinsel olarak o anda böyle her şeye inanmaya eğilimli olabilirsiniz. Karşınıza gelir birisi bir şeyler söyler. Belki o anda sizi kandırıyor olabilir ama hemen inanma meyliniz olabilir ve hatta o kişinin o durum için mevcut savaşından çok siz sadece o kişiye inanarak daha çok böyle savaşıp kendinizi bir şeylere feda ediyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bu da birazcık Balık burcunun gölge tarafı olduğu için bunlara da çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bunu en iyi anlamda kendinizle ilgilenerek, dua ederek, meditasyon yaparak, işte bilinçaltı konularıyla ilgilenerek, kitap okuyarak, resim yaparak, işte sanatla ilgilenerek en verimli şekilde Merkür Balık seyahatinden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdilik bu videomda bu kadardı. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.